Davetsiz Misafirin bu haftaki konuğunu gelin hep beraber izleyelim.
Merhaba ekranları başında bizleri izleyen kıymetli davetsiz misafir izleyicileri, Türkiye turnemize hız kesmeden devam ediyoruz. Efendim gezerken eğlendirmeye, eğlendirirken de aynı zamanda alanında öncü olan firmalarımızı siz değerli izleyicilerimizle buluşturmaya devam ediyoruz. Efendim bizler Diyarbakır yolculuğumuza Bağlar'dan devam ediyoruz. Çok güzel bir işletmeye giriş yaptık efendim. Burada neler yapılıyor, hangi ürünlerimiz var, bütün merak ettiğimiz soruları tabii ki de kıymetli konuklarımızdan öğrenmiş olacağız ama bunlardan önce gelin hep birlikte bir kendilerini tanıyalım ve bölgeye vermiş oldukları hizmetleri hep birlikte öğrenmiş olalım. Cengiz Bey, öncelikle sizlerden başlayalım. Programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun, teşekkür ederim.
Şimdi aslında Cengiz Bey, burasıyla alakalı sohbetimize başlayacağız ama bunlardan önce istiyorum ki kıymetli izleyicilerimiz sizleri tanımış olsunlar.
Tabii, Cengiz Kara ben, Diyarbakırlıyım. Buranın çocuğuyum. Burada büyüdüm. Bir işletme işletiyoruz tavuk üzerine, kendi işletmemiz. Çalışanlar zaten hep aile dostlarımız, akrabalarımız, abi kardeşiz burada. Tavuk üzerine işletme yapıyoruz ve hem dışarıya toptan ve içeriden perakende işlerimiz var. Burada kendimiz parçalama yapıyoruz, tabaklama ürünler. O şekilde yani.
Harika, aslında doğduğumuz, büyüdüğümüz şehre, daha doğrusu ile ve ilçeye hizmet vermek için güzel bir işletme kurduk. Aktif bir şekilde hizmetlerimiz var. Şimdi detayları öğreneceğiz ama ben birazcık Emrah Bey'i de tanımak istiyorum. Emrah Bey, öncelikle sizler de programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Ben Emrah, Diyarbakırlıyım. Doğma burası. Dediğim gibi, arkadaşın demediği gibi ben de burada abi kardeş gibi davranıyoruz. Yabancı yok yani kimse. Hizmet yapıyoruz. 2017'den beri varız burada.
Harika. 2017'de aslında kurulduk. Tavuk üzerine hizmet veriyoruz değil mi?
Tavuk üzerinde hizmet yapıyoruz.
Harika. Şimdi Cengiz Bey, tavuklarımız var dedik. Burada hem kesimleri var anladığım kadarıyla, toptan bir şekilde perakende şekilde de hizmet veriyoruz dedik ama ben birazcık bu konuyu detaylandırmak istiyorum. Ürünler nereden geliyor? Nerelere temin ediyoruz? Biraz dinleyebilir miyiz sizlerden?
Tabii bizim ürünler zaten direkt bayiden geliyor. Biz bayinin yan bayisi gibiyiz. Yani kendi parçalamamızı yapıyoruz, kendimiz tabaklıyoruz. Günlük taze geliyor bizim ürünlerimiz. Yani günübirlik tüketebildiğimiz kadar ürün alıyoruz. Bir ikinci güne aksamıyor ürünlerimiz. Yani elimizden geldiği kadar hijyen bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Yani yıllardır da bu işi yapıyoruz. Bizim daha önce depremden önceki iş yerimiz iki sokak ötedeydi. Yani depremden dolayı bina yıkımı oldu. Biz buraya taşınmak zorunda kaldık. Bir yıldır buradayız ama 2017'den beri de biz bu işi Diyarbakır'da Bağlar'da yapıyoruz.
Şimdi bizler burada anladığım kadarıyla sadece çiğ ürün satışı yapmıyoruz Cengiz Bey. Aynı zamanda pişirme ürünlerimiz de var. Bunlarla alakalı da biraz bilgi almak istiyorum ben sizlerden.
Tabii ya, biz pişirmeyi kilo işi yapıyoruz. Öyle porsiyon ya da dürüm halinde değil. Kilo işi tavuk pişirme yapıyoruz. Buradaki insanlar daha çok tercih ediyor. Biraz daha uygun oluyor. Onun için yapıyoruz. Yani gayet de güzel oluyor. Yani satış yaptığımız müşterilerimiz gayet de memnun bu konuda. Yani biraz da terbiyesinden yana iyi yapıyoruz herhalde bu işi. Talep ediliyor. Yani o yüzden pişirme üzerine yapıyoruz. Arkada zaten pişirme yerimiz de var. Yani hem perakende satışımız var hem de pişirme, kilo işi pişirme yapıyoruz.
Harika. Değerli izleyicilerimiz zaten ekranları başında görüyor olacaklar şu anda pişirme alanımızı. Şimdi burada evet bizden toptan bir şekilde firmalarımıza gönderim sağlayabiliyoruz dedik ama şunu da merak etmiyor değilim. Güneydoğu bölgesindeyiz ve haliyle düğünlerimiz çok fazlasıyla oluyor ve bu noktada toplu ürünler sipariş verebiliyoruz. Peki onlara cevap verebiliyor muyuz burada?
Tabii cevap verebiliyoruz çünkü çalıştığımız yemek fabrikaları da var. Genelde toplu ürünler de istedikleri zaman verebiliyoruz. Yani sorun olmuyor bizim için.
Harika. Bunun için de bir öncesinden bir randevu ya da rezervasyon yapmak gerekiyor diye düşünüyorum. Daha doğrusu bilgi aktarımı sağlanması gerekiyor ki çünkü az önce günlük ürünlerimiz geliyor dedik. Bu noktada bir gün öncesinden mi haber vermeleri gerekiyor peki Cengiz Bey?
Yani bir gün önceden haber vermeleri gerekiyor. Çünkü yemek fabrikaları genelde gramajı belli olan ürünleri istiyorlar. Yani sadece tek ürün üzerine talep bulunuyorlar. Biz de genelde bir gün önceden istiyoruz. Fabrikaya iletide bulunuyoruz. Genelde bayide bulunuyor ama bazen aksi durum oluyor. Bir gün önceden olsa daha garanti oluyor. Onun için genelde bir gün önceden ya da 2 gün önceden sipariş alabiliyoruz yani. Aynı gün talep edildiği zaman bazen yetiştiremeyebiliyoruz.
Harika. Şimdi bu noktada peki kıymetli izleyicilerimiz sizlere nasıl ulaşım sağlayabilirler?
Yani kendi internet sayfamız var gerçi de burayı tarif eden, bir de telefon numaramız var. Ya öyle kapsamlı bir şey içerisinde değiliz. Yani yakın yerlere servis yapabiliyoruz şu anda. Ama toptan satışta kendi telefon numaramızla iletişime geçiyoruz. Öyle belirli bir sayfamız yok açıkçası.
Harika. Aslında bu noktada direkt telefon numaralarından sizlere ulaşım sağlayabiliyorlar. Ben biraz Emrah Bey'den de devam etmek istiyorum. Evet, şu anda gıda alanında hizmet veriyoruz. Bence en önemli olan konulardan birisi ise hijyen diye düşünüyorum. Peki bu noktada hijyeni nasıl sağlıyoruz Emrah Bey burada?
Hijyen şu şekilde, yani biz daha dikkat ediyoruz. Yani gelen müşterimiz hepsi belirli müşteriler. Biliyorlar yani nasıl temiz olduğunu. Şimdi tavuk nasıl bir şeydir? Tavukçuluk. Yani berber gibi, hani berberi değiştiremezsin ya. Tavuk da o şekildir. Tavuğu değiştiremezsin yani yerini değiştiremezsin. Biliyorsun hijyeniktir, temizdir. Tanıdığın için. Yani onun için her zaman tavuk yerine aldığın kişiyi alıyorsun.
Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz ve bu alanda başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben de teşekkür ederim. Sizin de buraya gelmeniz bizim için bir onureydi. Yani ilk defa böyle bir televizyon programında röportaj veriyoruz. Biraz heyecanlı olabiliriz, kusura bakmayın. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Ekibimiz adına bizler rica etmiş olun. Efendim bizler size alanında önce olan bir firmamızın hem başarı hikayesini hem de bölgede vermiş oldukları güzel hizmetleri aktardık. Sürçülisan ettiysek affola, bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, seyirde kalın, hoşça kalın.